Hepiniz hoş geldiniz arkadaş.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün robot videosu çekeceğiz bakın.
<laughs> Bir şey.
Hadi dans ettirme modunu yapalım mı?
Bu adamdan çıkarsan sana
Ya Çiya yapma ya.
çıkmayacak.
Ya oğlum ya.
Hadi milyon götünü ye. Hadi. Gelsin ben de senin şeyde.
Michael Jackson.
<laughs>
Yerde dans et.
Bak ayak hazır.
Korktunuz değil mi size bakmaktan?
Oo.
Ve ah dur lan.
<laughs>
Ya yapma ya. Vektör. Sağa dön Vektör. Vektör sağa dön lan. Sola dön Vektör. Öne git.
Abone ve like atmayı.
My unut. Ve benim ismim Şamil Miran Demir. Unutmayın bunu. Videonun başında söylemeyi unuttuk, özür dileriz.
Abone ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ve abone
Yorum yapmayı unutmayın.
yapmayı unutmayın.
Aboneyi söyledik.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Biz.
İnşallah video kapanmaz. Heh, kapanmadı. Sola dön. Git. Biliyorum. Ana bu gitmiyor. Robot tanıtımımız bu kadar olacak arkadaşlar. Zaten bütün şeyleri bu kadar. Hadi videoyu dansta bitirelim. Hadi bizim robotumuz dans ederken.
Ben çekeyim mi?
Gel. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın. Çünkü bu çıplak ayak size çok güzeldir. Ve şu robot. Dur ayağımla göstereyim bak şu robot.
Görüşürüz. Ah! Görüşürüz. Abone, like ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da. Benim için Şamil Demir.
Benim serabeti oynar.
Görüşürüz.
Atı suyu ateş oynar.
Hadi bay bay.